Senin canın bir şey mi sıkıldı?
Neden sıkılmasın ki? Ben de iyice karıştım. Bir yanım Poyraz abi yapmaz diyor, diğer yanım... Sana rahat ol dedim ama ben iyice karıştım. Neyse, ben biraz yalnız kalıp kafamı toparlayayım. Bir defa da çalınca aç şu telefonu gerizekalı.
Alo.
Neredesin? Durumun ne? Kurtardın mı paçayı?
Yani son anda.
İyi. Başını soktuğun delikten sakın çıkarma. Poyraz bulur seni. Bir daha da telefonun çalınca aç.
Tamam, tamam da polis çoktan takılmıştır peşime. Benim acilen şehir dışına kirişi kırmam lazım. Bunun için nakit lazım. Bana üç beş bir şeyler ateşleyemez misin?
Olduğun yerde kal. Hiçbir yere kıpırdama. 3-4 gün geçsin bakalım. Ben halledeceğim her şeyi.
Tamam.
Allah kahretsin. Nasıl buldum Poyraz delisi bunu? Nasıl anladı? Az kalsın yakayı ele veriyorduk. Ucuz kurtuldum.
Zaman azalıyor. Geri mi kaldı bu saat? Pili mi bitmiş?
Canukan, sen mi yaptın?
Hemen de anladım. Sen çıkınca geri aldım o saati. Kolundakini de alacaktım ama yapamadım. Poyraz abime zaman vermiştin ya sen. O bitmesin istemiştim. Yakalamıştır belki o tuzakçı adamı. Hemen ha.
Bilmiyorum ki Canukan. En son bana kesin konuştu. Bunu yapan adamı birazdan yakalayacağım dedi ama
O zaman yakalar. Poyraz abi yapacağım dediyse yapar.
umarım.
Her şey yolunda mı? Poyraz abiden haber var mı?
Hayır.
Ah. Evet. Vakit de iyice ilerliyor ama aklıma kötü şeyler geliyor. Yine de beklemek en iyisi. Ama çok da ümitlenmemek gerekiyor. Ben kendime her şeyi hazırladım. Belki zaman değil diyeceksin ama her ihtimale karşı yanında bulunsun. Eli boş gelirse belki burada durmak istemeyeceksin haklı olarak. İşte o zaman mağdur olmanızı istemem. Mahalleden bir arkadaşımın evini ayarladım. Ne zaman isterseniz oraya geçebilirsiniz.
Gerek yok. Biz başımızın çaresine bakarız. Hem dedim ya, kesin gibi konuştu.
Ah, keşke. Keşke yani Poyraz abi hep böyle konuşur, vaatler verir ama işler rast gitmez. Neyse, bu yine burada dursun.
Yakaladın mı?
Elimizden kaçırdık ama
Ama varsa bahane var demek. İspat edemiyorsun temiz olduğunu. Masum gençleri zehirlemek bu kabul edeceğim bir şey değil.
asla yok öyle bir şey. Adam kaçtı diyorum sana.
Bana çözeceğim demiştin. Gidiyoruz buradan. Yusuf!
Ne yaptığını zannediyorsun? Süre bitmedi.
Anlaşılan sürekli bahane uyduracaksın. Ben kanmam bunlara.
Hiçbir yere gidemezsin.
Çekin önümden. Yusuf alıp gideceğim.
Hiçbir yere gitmiyorsun.
Bana ne yapacağımı söylemesin sen. Çekil yolumdan. Gidiyoruz biz.
Ne oluyor burada? Elim ayağım titredi yeminle. Poyraz. Ne oluyor oğlum? O kadın sana niye öyle bağırıyordu?
Çünkü cebimde uyuşturucu buldum.
Başımıza gelenler. Allah'ım. Ne yaparız? Ne yaparız?
O ne demek Poyraz? Nasıl olur bu?
Cebime birisi koymuş, orası kesin. Ama kim emri verdi bilmiyorum.
Cebimde paketi bulunca benim zannetti. Bana 24 saat ver dedim. Söz verdim. Eğer kendimi aklayamazsam, kim yaptığını bulmazsam gidip teslim olacağım.
Bu ne saçmalık? Sen böyle bir şey yapmadın. Yapmazsın. Evladımı bilmez miyim ben? Adaletten, doğruluktan ayrılmazsın sen. Bunca yılın hapiste heba oldu. Şimdi yine aynı.
Annem, annem sakin ol. Tansiyon çıkacak anne, sakin ol.
Olmaz. Teslim olmak falan yok. Bir daha seni vermem.
Söz ağzından bir kere çıkar. Kararımdan dönmeyeceğim anne.
Nankör. Oğlum sizin için neler yaptı. Ölüyordunuz sokaklarda. Canı pahasına korudu sizi. Aldı eve getirdi, baş köşeye oturttu. Şimdi oğluma biri pislik attı. Sen de buna inandın, sırtını mı dönüyorsun? Yazıklar olsun.
Yani tamam. Ben bulacağım kim yaptığını. Sen merak etme.
Nasıl merak etmeyeyim oğlum? İçim yanıyor benim, içim. Bir daha haksızlığa uğramana göz yumamam.
Yapma böyle.
Olmaz. Yüreğim kaldırmaz. Dayanamam.
Yapma güzel anam, yapma.
Biraz sakın. Sakın ha. Sakın. Bırak gitsin. Sana inanmayan, sana güvenmeyen kalmasın bu çatı altında.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.